Allah'ım ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme, vatanımızı böldürtme, mukaddesatımıza namahrem eli değdirtme Allah'ım. Bizleri imansız, bizleri vatansız, gönüllerimizi imansız, minarelerimizi ezansız, camilerimizi cemaatsiz bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan bu cennet yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Allah'ım ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme, vatanımızı böldürtme, mukaddesatımıza namahrem eli değdirtme Allah'ım. Bizleri imansız, bizleri vatansız, gönüllerimizi imansız, minarelerimizi ezansız, camilerimizi cemaatsiz bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan bu cennet yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Allah'ım ezanımızı din